Hepinize merhaba. Stranger Things sezon iki bölüm dörtteyim şu anda an itibariyle. YouTube kanalını oynatma sitelerinden izliyoruz. Hoş geldiniz. Ee, bu bölümde bir şey dikkatimi çekti. Chapter four Will the Wise Episode dört e, isimli bölüm. İşte bizim kızla oğlanı laboratuvara alıyorlar sonunda orada. Ve e, <coughs> işte Hawkins'te yaşanan bu garip olaylarla alakalı olarak bildiğiniz gibi e, Stranger Things'in konusu, ben de açıkçası üç gün önce öğrendim bunu. E, M K Ultra dediğimiz M K Ultra isimli C I A'nin yapmış olduğu proje ile alakalı. İşte çocukların e, ellili altmışlı yıllarda işte okullarda e, öğretmen kılığında ajan gibi böyle e, orada aslında e, devletin ve askerin, e, asker olan, devlet olan öğretmenlerin sınıftaki çocukları kaçırtmaları ve üzerlerinde telekinezi ve e, işte ne bileyim e, çeşitli böyle telepatik falan filan e, deneyler yapılması bilmem ne. Gidin bakın, yüzlerce binlerce video var. İngilizce var, Türkçe var, bilmem neyin necisi nesice var, ne varsa var. Ee, bir şey dikkatimi çekti. Şu anda laboratuvardalar ve laboratuvarın başındaki adam dedi ki çocuklara, kızla oğlana, e, biz dedi korkunç bir hata yaptık dedi. Hani Mist dizisinde vardı ya, hatırlarsınız. Mist'in filminde, Stephen King'in de vardı, dizide var. Bir yanlışlık yapıyor. Aynı Half-Life'daki gibi. Half-Life'da da biliyorsunuz bir hatayla ne olmuştu? Diğer boyuttan, diğer uzay, uzayın diğer tarafından neyse artık e, varlıklar bizim dünyamıza gelmişlerdi falan. Bunda da aynı muhabbet anlatılıyor ama buradaki muhabbet biraz e, insanların e, iletişimiyle falan bağdaştırılmış. E, onunla pek ne alakası var anlamış değilim. Ondan sonracığıma ve adam diyor ki biz diyor bir hata yaptık, gördüğünüz gibi buradaki otlar gibi otları yakıyorlar orada falan. Gate'in, kapının girişini orada. Şimdi bir upside down diye bir dünya var. Yani bizim dünyamızın bir de böyle kötü olan bir versiyonu falan. Neyse. Ee, ben daha önce bu diziyi seyretmiştim. Bilenler bilir. Yayında da söyledim evvelsi gün de Twitch'te. Ama bırakmıştım. Çocuk dizisi falan filan bilmem ne. Hakikaten çocuklar falan odaklanamıyorum demiştim. Çocuklar oynadı mı odaklanamıyorum. Ben de öyle bir şey var pek. Ama e, tabii bunlar biraz exceptional çocuklar. Tabii yani normal normal sokakta göreceğin e, herhangi bir çocuk değil. Biraz daha böyle sinemaya minemaya yatkın, uygun, ne bileyim kafaları ona göre biraz daha basan ki seçiliyorlar bu anlamda. Sadece yüz, yüzü için değil herhalde böyle. Ondan sonracığıma en azından bir belli bir inandırıcılığı oluyor. Yapmış oldukları rolde ne olursa olsun. Seni içine çekebiliyor yani. Bir şans daha verdim çünkü tekrar başladım. Şimdi aklıma şey geldi işte, hani var ya dünyada çeşitli askeri bölgeler falan. Kapılarında askerler koruyor sürekli ne olur ne olmaz diye. Adam diyor ki dizide, bakın diyor işte yakıyorlar orada otları falan kapıda böyle. Çünkü di- diğer taraf bizim kötü taraf. Kaçırılan insanlar falan var orada bilmem ne. Ee, işte şey diyor, bakın diyor Eğer bu diyor Rusların eline, mesela Sovyetlerin eline geçerse diyor ya da herhangi bir e, bizim e, şeyimiz olan diyor, dizide öyle diyor, düşman diyor. E, bir şeyin eline geçerse diyor, e, onlar bunu bir hata olarak görmeyecekler diyor. Onlar bunu bir klon, klonla, klonlayabilirler diyor bu, bu şeyi diyor. Belki ya bu kapıyı klonlarlarsa diyor. Ve bu kapıyı klonladıklarında onlar bu kapıları tutamazlarsa diyor. Yani öbür taraftan bizim dünyamıza habire böyle e, şey varlıklar gelirse. Ya kardeşim şimdi bak bunlar dizimizi bilmem ne falan ama bunlar olabilir. Gerçek olabilir. Mesela belki de en, en basitinden dünyada en çok bilinen üs Area elli bir hepiniz biliyorsunuz. Area elli birde belki Private Military Corporation'lar var. Yani P M C firmaları dediğimiz bu özel ordu şirketleri. Etrafta habire kol geziyorlar bütün üstüne. Acaba orada ne var? Babam dedi ki bir kere içeride dedi zaman makinesi var dedi. Ee, <coughs> Amerika zor bir duruma düşecekse falan oradan kolu bir çeviriyor. Lost dizisinde olduğu gibi biri. Zamanı geri alıyor. Orada zaman makinesini korumaya çalışıyor. Neyse. Zaman makinesi olabilir. Başka boyutlara ışınlanıyor olabilirler. Başka bir şeyin bilmem nesi olabilir. Her bir şey olabilir. Bunun gibi dünyada yüzlerce üs var. Bir sürü ülkenin üsleri var. Bilinen bilinmeyen. Ee, ondan sonracığıma. Tabii ki değişik araştırmalar yapılıyordur yani. Dünyada e, e, bilim ışığında bilimsel çalışmalar, araştırmalar, gizli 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 yerlerde bilmem nelerde. Bu filmlerde, dizilerde gördüğünüz şeyleri film lan bu, sen çok fazla film izliyorsun, sen çok dizi izliyorsun falan demeyin. Çünkü daha düne kadar şu anda kullanmış olduğunuz elinizdeki bu cep telefonu bin dokuz yüz ellili yıllarda Star Trek'teki, orijinal Star Trek'teki e, teknolojilerden esinlenerek yapıldı. E, Transcoder bilen, bilenler bilir. Neyse yani şey, o yüzden çok fazla öyle şey yapmayın. Mesela kolunuzda taşıdığınız saat, Star Trek'te ne oluyordu? Picard burasında logo vardı. Sen ne yapıyorsun saatinle, şu an akıllı saatinde basıyorsun, biri aradığı zaman telefon konuşuyorsun. O da burasına basıyordu. Tırırt, konuş diyordu, konuşuyordu. Aynı, ha buna basmışsın, ha buna basmışsın. Yani buradaki şeyine, armasına, kıyafetindeki neyse artık. O yüzden çok şey yapmayın yani. Hani o, o olmaz, bu olmaz, ona inanmam, buna inanmam. Çok hatalar yaptı insanoğlu böyle şeylerden. Neyse ben izlemeye devam edeyim. Hadi bay.